Bali'de yaşarken evde çamaşır yıkamak mı? Yok artık. Orada çoğu evde zaten çamaşır makinesi bile yok. Herkes çamaşırlarını laundry'e veriyor. İki gün sonra ütülenmiş mis gibi de geri geliyor. Biz terliyoruz, onlar ütülüyor. Yani hayat enerjisini çamaşır suyuyla harcamıyor kimse. Yemek konusuna gelirsek Bali'de evde yemek yapmak neredeyse yok. Çünkü dışarıdaki yemekler hem ucuz hem de harika. Ortalama bir tabak iki üç dolar. Hepsi taze, organik ve bahçeden koparılmış. Mutfağa gireyim diyorsun, zaten mümkün değil. Mutfak o kadar küçük ki önce bir ayağını koyuyorsun, sonra bir düşünüyorsun. Acaba diğerini alabilir miyiz içeri? Hadi girdin, popoyu sığdırmak da mesele. Hadi sığdırdın, ikinci kişi gelirse sen mi kalacaksın ben mi kavgası zaten başlıyor. Sonra sessizlik meselesi. Bali'de sabahları kuş sesi, dalga sesi, belki biraz da meditasyon müziği. Türkiye'ye bir dönüyorsun, alt komşu matkapla konuşuyor. Üst komşu süpürgeyle şarkı söylüyor. Sokakta simitçi arya söylüyor.
Simidiye. Simidiye.
Ama Türkiye'ye dönünce ilk fark ettiğim şey terlik. Bali'de herkes çıplak ayak. Bizde ise terlik bir milli mesele. Kapıya misafir geliyor, terlik giydir. Bir an terlik bulamayınca stres olunuyor. Ya misafire ne giydireceğiz şimdi, skandal diye. Bali'de ise ayakları özgür, burada terlik protokolde. Ve çat, çatalla aydınlanma.